Sistemimizi üç ayrı hız kademesiyle hareket ettirebilmek için gerekli parametreleri giriş yapacağız. Ama öncelikle motorumuzun üzerindeki bulunan güç, akım ve diğer parametreleri cihazımız üzerinde tanımlamamız gerekiyor. Cihazın tanımlamaları ilk önce dokuz yüz doksan dokuz nokta sıfır beş kısmından, yani R F parametre, parametre kısmından öncelikle doksan dokuz nokta sıfır beş üç yüz seksen volt. Cihazımızı yıldız bağlantıda kullandığımız için üç yüz seksen voltla besliyoruz. doksan dokuz. Sonrasında doksan dokuz nokta sıfır altı kısmından sekiz nokta dokuz amper çektiği gözüküyor. Bizden önceki arkadaşlarım sekiz nokta dokuzu ayarlamış. Bu nominal akımımız değeri, akım değerimiz, fakat cihazımızın gücü motorumuzunkine göre daha yüksek güçlerde olduğu için minimum sekiz nokta altıya düşebiliyor. Sonrasında doksan dokuz nokta sıfır yediden frekans ayarımızı yapıyoruz. Bu frekans ayarımızın nedeni altmış hertz mi elli hertz mi motorumuzun nasıl olduğunu tanımlamak için. Sonrasında doksan dokuz nokta sıfır sekizden cihazımızın R P M değeri. E, katalogda görüldüğü gibi bin dört yüz yirmi. Sonrasında bin dokuz yüz dört, bin doksan dokuz sıfır dokuzdan nominal güç değerimizi yazmamız gerekiyor. Fakat cihazımızın minimum inebildiği sistem dört nokta dört. Daha fazla aşağı inemiyor. Ama bu sistemin çalışmasında şu anlık bir sorun yaratmıyor. En son yapacağımız ayarlamalar, hareket modumuzu ve bunun gibi ayarlarımızı yirmi nolu gruptan minimum hızını, maksimum hızını, duruş yöntemini, bunun gibi ayarlamaları yirmi böl ya yirmi numaralı ayarlarımızdan yapacağız. yirmi numaralı şeyde yedinci parametremiz minimum hız değerimiz sıfır hertz. Yani en az sıfır hertz'e kadar inmesine imkan tanıyabiliriz. Tabii bunu ayarlardan istediğimiz takdirde daha yüksek değerlere çıkartmamız, bir, hani bir hertz minimum en az bir hertz'e kadar hani çalış deme imkanımız var. Ama biz gene sistemimizin durabilmesi için bunu sıfır hertz'e bırakıyoruz.
Sonrasında maksimum hızımızın da söylenebileceği elli hertz. Çünkü sistemimizin motorumuzundan daha yüksek frekanslara çıkmasını gerekirse bunu kullanabilmemiz gerekiyor. Fakat şu anki durum için gerekli değil. Sonrasında buradan bunu ayarladığımıza göre yirmi bir numaralı parametrelerimizden sıfır iki nolu parametremiz. Buradaki parametrelerimiz duruş yönteminin nasıl olacağını karar verdiğimiz. Biz şu an için direkt bıraktığımızda gücü keserek kendi üzerindeki ataletle zamanla durmasını istiyoruz ve o yüzden bu parametreyi seçtik. Sonrasında yirmi iki numaralı yer alandan sıfır nokta iki kısmından kaç saniyede duracağını ya kaç saniyede hızlanacağını ya da yirmi iki nokta üçte kaç saniyede yavaşlayacağını yapabiliriz. Fakat biz ilk deminki ayarlarımızda bu ayarı gerek duymadığımızı söylediğimiz için bunlara şu an ihtiyaç yok. En son olarak da belki de en önemli noktalardan birisi haberleşmenin olup olmadığını sisteme söylememiz lazım. Şu anki sistemimizde bir haberleşme olmadığı için direkt kendi üzerindeki parametrelerle çalıştığı için doksan sekiz sıfır iki nolu parametreyi sıfıra çekiyoruz. Sonrasında biz sistemimizi hangi şekilde çalıştıracağımıza karar verdiğimiz doksan dokuz nokta sıfır iki parametresi bunun üç konumlu çalışmasını istediğimizi ifade ediyor. Bunun için de buradaki sisteme bir nolu parametreyi giriyoruz. Sistemde gördüğünüz bir numaralı parametreyi set ettiğimizde şu an sistemimiz üç adet hız konumunda çalışmaya hazır. Fakat buradaki en büyük yapılabilecek hatalardan biri olan vektörel mi skaler mi çalıştığına dikkat etmemiz gerekiyor. Onu da doksan dokuz sıfır dört nolu parametrede bir konumuna getirdiğimiz takdirde bir dakika. Hı. Şu an vektörel çalışma konumundayız. Şu an bütün ayarlarımızı yaptık. Tek eksiğimiz olan kısım kaç hertz'te kaç R P M'de döneceğini belirlediğimiz kısım. üç hızımızın değerlerini tek tek giriyoruz. Bunun yaptığımız bölüm ise on iki nolu adresimiz, ya ayarlarımızdaki sıfır iki nolu parametremiz üç bin R P M'de. Bence şu an bunun bu kadar yüksek hızlara çıkmamıza gerek yok. Biz bunu yüz elli R P M'e çeksek de olabilir.
üç nolu sıfır on iki sıfır üç parametremiz ikinci hız değerimiz olan kısmı ifade ediyor. Onu da üç yüz kademesine getirelim. En son olarak on dört ve on beş pinlerimize aynı anda sıfır bir volt ya sıfır yirmi dört voltu verdiğimiz takdirde olacak sistemimizi on iki sıfır dört nolu parametreden belirliyoruz. Bu parametremizi ise birazcık daha aşağıda olan dört yüz elli altı yüz dolaylarında bir yere çekmeliyiz. altı yüz bence uygun. Şimdi sistemimizi hazırladık. Her şey uygun. En son bu ekrana geldik. Bu ekrandan da anlık olarak kaç hertzle ürettiğini, kaç amper çektiğini, yüzde kaç değişim olduğunu gibi bilgileri alabiliyoruz. Ama burada yapılabilecek en büyük dikkat hatalarından biri şu an sistemin lokalde mi, R A M'de mi olduğunu dikkat etmemiz lazım. Buradan kontrol etmek istiyorsak bunun R A M'de olması bizim için önemli bir detay. Şimdi sistemimize start veriyoruz. Sistemimiz kalkınıyor. İlk önce şu an sistemimiz kendi ölçüm değerlerini tekrar ölçüp bize artık çalışmaya hazır olduğunu belli eden ses, ya sesi kesti. Şu an on iki nolu pinimiz motora çalışmaya hazır ol bilgisini veren kısım. Buradan on iki nolu pinimize değdirdiğimiz takdirde evet, on dört nolu, on beş nolu pinimize değdirdiğimizde tabii birazcık
Temassızlık.
temassızlıkta zorluklar yaşanabiliyor. Hmm. Evet. Sonra bir sonraki kadememiz olan on beş nolu pinimize değdiriyorum. Tabii birazcık değdirmekte zorluk yaşadığımız oluyor. Evet.
Kusura bakmayın. Bir dakika, şunu şöyle yapayım. Şimdi ise on iki nolu pinimizden de yirmi dört volt gerilimi on dört nolu pinimize veriyorum. Yani eş zamanlı olarak hem on beş hem şey ya çalıştığı durumda daha yüksek hızlara çıkıyor.